Resmi bir operasyon çalışma olarak sahaya kondu. Olağanüstü hal ilan edildi. Sıkı yönetim ilan edildi. Dünyanın en büyük rezilliği ve saçmalığı şu anda demokrasi havası atan Avrupa'da bu rezillikle yerlerde sürünüyor.
Bekir konsolosluğa ulaşma şansımız var mı? Arkadaşlar bir denesinler.
Konsolosluğa ve Sayın Bakanımıza da ulaşmaya çalışsınlar.
Tabii tabii, yani ne oluyor orada? Anlatsınlar bize birinci elden.
Bu rezilliği buradan tüm seyircilerimize aktaralım.
Tabii terörist muamelesi yapıyorlar hepimize.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin 16 Nisan'da sandığa gitmesinden rahatsız olanlar, halka bir şey sormasından rahatsız olanlar, eyvah burada biz kaybederiz, başkanlık gelirse diye utanmadan açık açık konuşup taraf olanlar, Alman devlet televizyonundan hayır oyu verin diye çağrı yapanlar, rezilliğin ve demokrasiyi düşmanlığının dik alasını yapanlar, karşımızda böyle bir Avrupa var. Ergün sana soruyorum. Neden tekrar? Neden? Neden? Bu nedenler üzerinde durmamız lazım. Çünkü her seçim öncesi bunları yaşıyoruz.
Bu sefer daha başka Bekir.
Her seçim öncesi bir şey saldırı, her seçim öncesi
Bu tümden bir Avrupa Birliği saldırısı.
Ergün, The Economist de geldiler.
Tabii.
Dediler ki şu partiye oy verin. Dediler mi?
Tabii tabii dediler.
Dediler. Buna çalıştılar mı?
Acayip bir şey. Bu çok daha sistematik ve kapsamlı bir şey bu.
Şimdi de başka.
Ya Hollanda, Avusturya, Almanya, İsveç, o bu hepsi Ankara'nın Türkiye'nin karşısında ve Bekir burada 16 Nisan sandık onlar için çok üzücü olabilir sonuçlar ama burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakanlarına ve vatandaşlarına buluşma yasağı getirerek bizi tırnak içinde terörist ilan ediyorlar. Sakıncalı görüyorlar. Ya orası bizim toprağımız. O yüzden oradaki konsolosluk yetkililerinin ya da büyükelçinin bağlanması lazım. Anlatması lazım bize ne olduğunu. Bakanlarımız biliyoruz bu adamın yaptığı çirkinliği. Diyor ki ya asla ve katta bakanlarla Türkleri buluşturmayacağız. Ama metodu açıklamıyoruz. Ha ne yapacaksın? Kurşuna mı dizeceksin?
Arkadaşlar rejide Sayın Bakan'la konuştular. İnşallah biraz sonra Rotterdam'da yollarda önü kesilen Türk elçiliğine gidip Türklerle, Türk vatandaşlarıyla, o güzel insanlarla konuşması diyorum bakın, konuşması engellenmeye çalışılan Sayın Bakanımız inşallah bir aksilik olmazsa o olağanüstü hal ve sıkı yönetim şartları içinde bize bağlanmaya çalışacak.